Evet, biz bugün günlük gezmeye gideceğiz. Ama nasıl gideceğiz size göstereyim. Önce kıyafetlerimizi giydik. Bunlar sağlam. Sonra arabamıza doğru gideceğiz. Hadi bakalım. Zaten tango hazır. Ön bacağının birinden elimizi geçireceğiz. Kaldırıyoruz. Hop. Paket hazır. Gel. Erşan'a bakalım. Erşan'a iniyor mu? Kuyruğu aldı. Git kızım hadi. Tango. İnşallah tosunum. Hadi. Otur oğlum. Al kuyruğu içeri. Kayış sende. Bizim çocukların birazcık araba tedirginliği var. Özellikle Erşan'ın. Ama ona rağmen kısa, yakın gezmeleri yapıyor kendisi. Her hafta bir gün mutlaka kalabalığa karışıyoruz. Erşan birazcık araba yolculuğuna yabancı. Maalesef sosyalizasyon döneminde alışmadığı için, ufaklıktan alışmadığı için şimdilik ancak bu kadar alışabiliyor. Ama Tango seviyor araba yolculuğunu. Arabanın kapısı açılır açılmaz içeri girmeye çalışıyor. Bakalım bize hangi maceralar bekliyor Erşan. Göreceğiz. Seni ikinci bir şoför olarak tuttum Erşan. Arabada durumlar nasıl derseniz işte böyle. Erşan'ı birazcık yol tutuyor. Yol tuttuğu için sürekli yolu izlemek zorunda. Erşan, seni ikinci şoför olarak tuttuk oğlum arabaya. Yola bak. Erşan yola bak.
Hadi bakalım. Dur. Durun bakalım. Bekleyin burada. Sen bende. Ben de ikisi de. Tango. Evet, hadi bakalım. Sosyal gün başlasın. Hızlı başladı sosyal gün. Onlara alıştırdığımız bir sistem. Hadi bakalım. Bomba. Koku bombası şu anda. Bir şey bulduk. Bir şey bulduk. Aramızda kalsın, bir şey bulduk burada. Dışarıya çıktığı zaman onlara süre tanımalıyız koklamaları için. Çünkü bu kokular onlar için yabancı. Erşan K dokuz olacaktı. K beşte kaldı. altı, yedi, sekiz, dokuz var. Onu alamadı. K beş şu anda. Alacak ama. Mesela seneye K beş buçuk, K altı. Böyle böyle gideceğiz. Tamam oğlum, tamam. Bahçe işlerine yardımcı. Erşan her zaman bahçe işlerine yardımcıdır. Her zaman. Tango. Tango. Tango.
Seslenirsen sana bakar. Erşan. Erşan ne yedin ne içtin be oğlum? Erşan. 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 Sence Erşan'la markete girip su alabilir miyiz? Alışverişi. Şu. Hadi bakalım. Hadi tempolu yürüyelim. Hadi. Hadi. Bizim için market alışverişi yapamaz diyenler burada mı?
Burada.
Hadi bakalım çocuklar markete. Gel.
Ya.
Komşu. Çok pahalı. Çocuklar girerken düşünüyor.
Atla kızım.
Hadi gelin.
Oğlum, her köpeğe havlanmaz eşek. Tango. Ha? Yorulsana biraz, güneş battıksa. Valla market alışverişimizi yaptık. Gezdik. Şimdi birazcık burada otururuz. Masaj falan yapılır Tango Hanım'a. O oturur oraya. Heh, otur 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 kızım. Aferin. Masaj falan yapılır. Biraz böyle gelen geçen köpeğe bir bakarız. Kim geliyor, kim geçiyor, kim marinada. Döneriz sonra. Ama başarılı, sade, sakin bir gün geçti. Dostlarımız için mutlaka haftada bir gün onların farklı koku alabileceği alanları öneriyoruz. Ama bu güvenli ekipmanda, güvenli hava koşullarında, güneş altında değil. Al babacığım, hadi iç bakalım sen de birazcık su. Hadi.
Şimdi Erşan'ın bir özelliği normalde yanakları böyle. Şimdi bu yanakları böyle böyle sıkayım. Bak bunu bir gerdirse böyle Brad Pitt. Görüyor musun Brad Pitt? Bak öyle bıraktım mı böyle salça gibi. Kurt. Görüyor musun kurtu? Sıkıldın mı kurttan?
Gidiyor.
Hop golden. Golden. Hop kurt. Hop golden. Aç arabayı canım sen. Gel. Gel. Geç kızım. Dur. Dur aşkım. Gel bakalım sırasını bekleyen. Medeni gel. Erşan kalk. Kalk. Hadi kaldır kolları.